İftara ne pişirsem diye düşünmeye son otuz günlük Ramazan menüsü serisi başlatıyorum. Her gün birbirinden kolay ve lezzetli iftar menüleri paylaşıyor olacağım. Kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri tümü olarak ayarlamayı unutmayın. Hadi isterseniz birinci gün iftar menüsünün hazırlığına hızlıca başlayalım. İlk olarak köftemizi hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için üç yüz elli gram az yağlı kıymanın üzerinden üç dört yemek kaşığı kadar ekmek içi, bir küçük soğan, bir yumurta, tuz, pul biber, karabiber ve son olarak baharatlardan kimyon ekliyorum. Ve ardından tüm malzemeleri şöyle güzelce yoğurarak çok lezzetli bir köfte hazırlamaya başlıyoruz. Bu arada unutmadan söyleyeyim, tarifte kullandığım tüm malzemeleri yazılı olarak açıklamanın en altında bulabilirsiniz. Ölçülere bakmak için orayı kullanın mutlaka. Ekmek içi biraz az geldiği için az biraz daha ekmek ilavesi yapıp birazcık da çay kaşığının ucuyla karbonat ekliyorum. Ve köfte birbiriyle iyice bütünleşinceye kadar şöyle en az beş altı dakika yoğurup sonrasında böyle, e, yoğurduğum kaba çarpa çarpa iyice güzelce bütünleşmesini sağlıyorum ve çok güzel bir köfte hamuru hazırlamış oluyoruz. Şimdi hazırlamış olduğumuz köfteyi elimizi su ile ıslatarak bir yemek kaşığı dolusu alıyorum ve gördüğünüz şekilde şekillendirip güzelce şeklini veriyorum İzmir köftelerin. Köftelerin her birini hemen hızlıca güzelce şekillendirip hazırlıyorum. İsterseniz köfte hazırlığını zaten önceden yapıp buzdolabına atıp dinlendirebilirsiniz. Verdiğim bu ölçülerle tam bu tabağın dolusu köftelerimiz hazır olmuş oluyor. Şimdi ocağın başına geçtik ve iftar menüsü hazırlığına tam gaz devam ediyoruz. Dördünü de aynı anda pişireceğiz. Çorba, tatlı, ana yemek ve pilav olacak şekilde. Pilav ve çorba için hemen tereyağını tencerelere alıyorum ve eritmeye başlıyorum. Köfteleri ve patatesleri kızartmak için de sıvı yağ alıp ısıtıyorum. Çorbanın soğanını ekleyip şöyle güzelce karıştırıp soğanlar biraz yumuşayıncaya kadar güzelce pişirelim. İzmir köfte tarifi hazırlayacağım ana yemek olarak. Bunun için patatesleri tavaya aldım ve patatesleri biraz ön pişirme yapacağım. İyice tamamen yumuşayıncaya kadar kızartmayacağız ama birazcık kızartıp böyle hem lezzetlenmesini hem de hafif yumuşamasını istiyoruz. Hazırlayacağımız tatlı için sütü de tencereye alıyorum. Şimdi aynı anda pişireceğiz dedim ama birazcık öncelik sonralık sıralaması yapmamız gerekiyor bu aşamada. Mesela çorba ve ana yemeği biraz daha hızlı hazırlarken tatlı ve pilav için biraz daha yavaş davranıyorum. Bunu da göz önünde bulundurun mutlaka. Çorbanın patatesini ve mercimeğini de ekleyip tekrar güzelce kavurmaya devam ediyorum. Ne kadar iyi kavurursanız mercimek çorbasının lezzeti o kadar güzel olacak. O yüzden bu kavurma aşamasını atlamayın. Güzelce sebzeler iyice pişsin. Şimdi sıra geldi baharatlarını eklemeye. Tuz, pul biber ve karabiber ekledim. Baharatlarını ekledikten sonra da şöyle yine karıştırıp birazcık daha pişirmeye devam ediyorum.
Tereyağı eridi, pirinci ilave ettim içerisine ama dediğim gibi pilavın altı kısık, onda çok acele etmiyoruz. Çorba için birazcık zeytinyağı ilavesi yapıp sıcak suyunu ekliyorum ve kapağını kapatıp sebzeler ve mercimek yumuşayıncaya kadar çorbayı pişmeye bırakıyoruz. Şimdi yavaş yavaş pirinci kavurmaya başlayabiliriz artık. Patatesler istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi hafif böyle pembeleştiler. Birazcık da yumuşadılar. Şimdi tamamını tavadan çekip hazırlamış olduğum köfteleri yerleştiriyorum aynı tavanın içerisine. Köfteleri güzelce pişireceğiz. Arkası önü iyice kızarıncaya kadar orta yüksek ateşte köfteleri pişirerek hazırlıyoruz. Ara ara pirinci karıştırmaya da devam ediyoruz. Ee, pirincin altı çok açık değil, o yüzden çok hızlı bir şekilde kavrulmayacak. Köfteler çok güzel bir şekilde kızarmaya başladı, görüyorsunuz. Nar gibi olmuşlar. Dediğim gibi hepsini aynı anda pişirirken bir kısmını hızlı, bir kısmını yavaş pişirirseniz sıralama çok güzel ve hepsi aynı anda hazır olacak şekilde oluyor. Şimdi tatlı için toz şeker, nişasta, un ve vanilyayı tencerenin içerisine aldım. Güzelce karıştırıyorum ve kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Bu aşamada tatlının altını yükseltiyorum ve hızlıca tatlıyı kaynatıp hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi güzelce kaynadı, kıvamı iyice koyulaştı. Kaynadıktan sonra birkaç dakika daha ocakta tutup sonrasında ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Köfteleri de güzelce pişirdikten sonra şimdi sıra geldi İzmir köftenin o meşhur ve güzel dizilimini yapmaya. Bir köfte bir patates olacak şekilde tavaya yerleştirip üzerine kırmızı biber ve yeşil biber ekliyorum. Ee, salçayı suyla açtım. Biraz da tuz ilavesi yaptım. Onu da şimdi hemen köftelerin üzerinden gezdirip kapağını kapatıp tekrar pişmeye bırakıyorum. Bu haliyle sosladıktan sonra yaklaşık bir yirmi otuz dakika pişirmek yeterli olacak. Zaten hem köftesi hem de patatesini ön pişirme yapmıştık. Bu arada çorbanın da artık sebzeleri yumuşamak üzere ama onu kenarda aldım. Tatlıyı tamamlayacağım önce. Tatlımız oda sıcaklığına geldikten sonra içerisine süt ve krem şanti ekliyorum. Çırparken tozmaması için önce kaşıkla karıştırıyorum ve ardından blenderla geçirip şöyle pürüzsüz kıvamlı çok güzel bir krema hazırlıyorum. Yalancı profiterol tarifimizin kreması da artık hazır. Gördüğünüz gibi çok ipeksi, çok güzel bir krema oluyor. Doğramış olduğum kedi dili bisküvilerini de şimdi kremanın içerisine ekleyip güzelce karıştırıyorum. Tam bir iftar tatlısı tarifi oluyor bu arada bu yalancı profiterol tarifi. Böyle hafif, lezzetli, sütlü tatlı tarifi özellikle iftarda bence kesinlikle çok iyi oluyor. Şerbetli tatlı tarifleri iftar tatlısı olarak bana biraz ağır geldiği için ben bu menü serisi boyunca çoğunlukla sütlü tatlı hazırlamaya gayret ettim. Ama arada şerbetli tatlı tarifleri de olacak mutlaka. Hazırlamış olduğumuz yalancı profiterolü hemen cam bir kasenin içerisine aktardım ve buzdolabına soğumaya kaldırıyorum.
Bu arada pilavımız da güzelce pişti. Onu da şimdi şöyle kenara aldım. Ve bir yandan da yalancı profiterolün ganajını hazırlayacağım. Onun için kremayı ocağa aldım, ısınmaya bıraktım. O ısınırken mercimek çorbasını hemen blenderdan geçirerek hazırlıyorum. Çorbayı blenderdan geçirdikten sonra hemen kıvamını bir kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı koyu kıvamda. Şimdi içerisine biraz daha sıcak su ilavesi yapıyorum. Ee, çorbalarda özellikle sıcak su miktarını çok e, net olarak belirtmeyeceğim. Çünkü damak tadınıza göre, sevdiğiniz çorba kıvamına göre siz onu ayarlayabilirsiniz. Ben ortalama ölçülerini yazıyor olacağım yine. Krema ısındıktan sonra içerisine çikolataları ekledim ve çikolata eriyinceye kadar güzelce karıştırdıktan sonra ganajımız hazır. Çikolatalı ganajı hemen yalancı profiterolün üzerine döküyorum. Sonrasında şöyle bir güzel süsleyeceğim ve tatlımız da hazır olacak. Çikolatalı ganaj yerine çikolatalı sos da kullanabilirsiniz. Burada tercih tamamen sizin. Tatlıyı da süsledikten sonra otuz günlük Ramazan menüsü serisinin ilk videosu olan birinci gün iftar yemeklerini artık tamamlamış bulunuyoruz. Hemen size birinci gün iftar menüsünde neler var hızlıca saymak istiyorum. Menümüzde çorba olarak tabii ki klasiklerden mercimek çorbası, ana yemek tarifimizde İzmir köfte, yanına pirinç pilavı, cacık ve tatlı olarak da yalancı profiterol tarifi hazırladım. otuz gün boyunca sizlerle paylaşacağım bu iftar yemekleri serisini mutlaka takipte kalın. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayın ve hiçbirini kaçırmayın. Eğer hazırlamış olduğum bu nefis iftar menüsü tarifini beğendiyseniz de videoyu beğenip yorum bırakın lütfen. yirmi dokuz günün menüsünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.